Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oppo A72 size tanıtacağız. Bu bir tanıtım videosu. Netlesin şöyle. Gördüğünüz gibi kutusundan çıkardık böyle. Neyse. Sövmeyelim de. Arkadaşlar ondan sonra bir de şarj USB Type-C bir şarj kablosu, şarj girişi ve bir de şarj makinesi var zaten. Gördüğünüz gibi bir Oppo A72 Oppo serisi, Oppo A serisinden A serisi.
Evet arkadaşlar, hafızası 128 GB, 4 GB RAM var. Gördüğünüz gibi.
Birazdan zaten özellikleri göstereceğim.
Evet. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kitlemiz artsın. Daha çok telefon videosu gelecek bu arada, haberiniz olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi özellikleri böyle. Zaten ekrana birazdan getireceğim. Böyle bir böyle özellikleri var ve RAM arttırması var. 128 GB olduğundan dolayı bu RAM'i arttırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi artı 3 GB RAM. Depolamaya alıp RAM yapıyor. Bu çok iyi bir şey. Gördüğünüz gibi şöyle 3 GB artı 3 GB RAM. Bunun 4 GB RAM var. Bunun sayesinde 7 GB RAM oluyor. Yani 8 GB'lık bir telefon diyebiliriz sanki. 7 GB'lık bir telefon diyebiliriz. Ondan sonra arkadaşlar ben Poco başlatıcı 2.0 kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Telefonu böyle yapıyor. Hatta ben şöyle yapacağım. Arka planı karanlık %50 yaptığınız zaman çok güzel bir detay eklemiş oluyorsunuz. Geldi. Gördüğünüz gibi detay çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk resmimiz ve ortada Kadir King logomuz var. Arkadaşlar şimdi okuma kısmına geçiyoruz. Hadi geçelim. Performansı ve akıcı kullanımı ile dikkat çeken Oppo A72, Android 10 işletim sistemi ile birlikte geliyor. En yeni nesil işletim sistemi özelliklerine sahip ürün sayesinde Android dünyasının tüm ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz.
Çift sim kart desteği sayesinde hem iş hem de özel telefonunuz olarak tercih edilebilir. İki farklı hatta tek cihaz üzerinde kullanabilirsiniz. 4.5G desteğine sahip OPPO A72 daha istikrarlı internet ve konuşma deneyimleri yaşamanızda yardımcı oluyor. Wi-Fi 5 teknolojisi sayesinde online deneyimlerinizde kaliteli bir kullanım sağlayan model, Bluetooth 5 teknolojisi ile diğer cihazlar ile sorunsuz bir şekilde bağlantı kurabilmenize ve dosya paylaşımı yapabilmenize olanak tanıyor. Yan tarafında bulunan parmak izi okuyucusu ise güvenli bir telefon kullanımına ortam hazırlıyor. Ekranı 6.5 inç ve IPS LCD ekran arkadaşlar. 4 GB RAM ve 128 GB hafızası değil depolaması var. Hafıza RAM olarak geçiyor. Ve 5000 mAh'ta pili var. O zaman diğer resmimize geçelim. Devam ediyoruz. 6.5 inç genişliğinde hazırlanmış olan IPS LCD ekranlı 1080 x 2400 piksel çözünürlüğe sahip Full HD Plus görüntü özelliği sunuyor. 450 ppi piksel yoğunluğu ile hazırlanmış olan ekranı multimedya ve oyun deneyimlerinizi iyileştiriyor. 60 Hz ekran yenileme hızı sayesinde oyunları daha akıcı oynayabilmenizi sağlayan ürün ve bu sayede arkadaşlar uygulama geçişlerini, telefon hızını çok aşırı etkiliyor. Çok güzel bir görünüş sağlıyor. Evet, devam edelim okumaya. Yüksek kontrast ve parlaklık detayları ile de film ve dizi keyfini iyileştiriyor. Ha, bu arada söyleyeyim arkadaşlar, 60 Hz monitörde birazcık kötü olabilir ama telefonlarda daha iyi oluyor. Nasıl desem yani normalde 30 Hz, 15 Hz falan oluyor o ekranlar. Ama bu telefonda 60 Hz arkadaşlar. Oyunu çok daha akıcı oynayabiliyorsunuz bu oyun sayesinde. Ben 120 Hz olanlarını gördüm. Onların da videosu gelecek. Redmi, Xiaomi yani. Devam edelim o zaman. LPDDR4X 4 GB RAM desteği sunan, yani DDR4 ama mobil olduğu için LP oluyor. Evet, devam ediyoruz. UFS 2.1 teknolojisi ile geliştirilmiş 128 GB depolama alanına sahip model, sevdiğiniz tüm dosyaları rahatlıkla saklayabilmenize yardım ederken aynı zamanda yüksek hızlarda dosya paylaşımını da mümkün kılıyor. Hi-Res Audio sertifikası ile geliştirilmiş olan ürün güçlü ve etkili hoparlör desteği sağlıyor ve bu sayede müzik dinleme ve multimedya izleme deneyimlerinizi iyileştiriyor. Arkadaşlar kısaca böyle işte, özeti böyle. Ben de size okudum. Ne kadar memnun kalırsınız bilemem ama gerçekten güzel bir telefon, elimde kullanıyorum. Ben beğendim. İsterseniz siz de açıklamadaki linkten satın alabilirsiniz. Abone olup like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.